Bekar adama ev vermiyoruz. Öğrenciye hiç vermiyoruz. Çocuğu olan aileye de ev vermiyoruz. Asgari ücret alanlara hiç vermiyoruz.
Kime ev veriyorsunuz sorması ayıp?
Sadece Arap müşterilere.
Benim ana tarafı da Arap. Hatay Araplarından.
Hatay Araplarına da vermiyoruz. Sadece Dubai Araplarına.
İyi öyleyse kolay gelsin. Ulan fakiriz diye güle güle bile demiyorum ben.
Sadece Dubai'li Arap müşterilerine güle güle diyorlar galiba baba.
Kapıda her bütçeye uygun kiralık ev yazıyordu.
Evet.
Bizim bütçeye de uygun bir ev var mı acaba?
Var. 200 TL uygun mu sizin için?
Günlük mü?
Hayır, aylık.
Yine aidat olmasın o baba.
Ne aidatı? Bildiğin 3+1 ev. Yürün ben size evi göstereyim. Evet, yeni eviniz burası.
Bunlar da kim?
Komşularınız.
İyi de bunlar evin içinde, komşu dediğin evin dışında olur.
Evet ama herkes kendi çizgisinin içinde. Gelin ben size sizin çizginizi göstereyim.
Hop birader, ne yapıyorsun ya? Evime giriyorsun. Aile var burada.
Affedersin, yanlışlıkla sizin eve girmişim.
Evi beğendiyseniz ilk kirayı peşin alayım.
Lan sen benden dalga mı geçiyorsun?
Ne dalgası ya? Baktım insanlara ev tutmakta zorlanıyor. Ben de bu çözümü buldum. Hadi verin kararınızı. Bu dörtgeni tutmak isteyen sırada çok kişi var.
Kına yaksam ellerine, sürme çeksem gözlerine. Kına yaksam ellerine, sürme çeksem gözlerine. Düşmüşsün alem diline, düşmüşsün alem diline. Gelin gelin, gelin gelin, edalı gelin. Düşmüşsün alem diline, düşmüşsün alem diline. Gelin gelin, gelin gelin.